Veda mektubu.
Şey zaten.
Hayır bu ikimizi mixlemiş galiba.
Ha, ikinizi mixlemiş mi?
Ha.
Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla kelime sapları ey hat.
Bak bunu farklı yapmış mesela.
Sense geride saklan beyni sıkılı gay kart. Derine kızılı şeytan bir kirli kıcımak ey hat. Elime ürünü ey dumana göbara kapanı beynim. Bu dönemi adama değdi bitse göre dumaları eybin. Yalana kadar beytüm. Bana seyir burana badara seyir. Elinde tutamayacaksın da ne kadar feymiş.
Sikiyorum şimdideki peynir. Bu şekilde dizerim.
Vay.
Rap istediğimi yapsam ne olur?
Kardeşim bu ne lan?
Yalnız bu da yapay zeka değil he.
Aaa.
Ha, adam olun.
Bugüne mahsus acıyamayacağım, yok ki bir frenim. Ben bu çok minik keyifle yarına sarksam ne olur?
Sana bassam ne olur? Hip hop aslan doğru. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur?
Bastırtmamış abime. <chuckles>
Kafadan atsan ne olur? Kim takar lan doğru? Yayın açıp fırlanla anlatsan ne olur?
Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir taksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free yapsam ne olur?
Ya amcık bunu hangi kafayla yazdın amına koyayım ya? Bir insan <laughs> bunu şakayla karışık yazamaz amına koyayım.
Ne abi?
Sen nasıl bir nefret barındırıyorsun lan içinde?
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Allah çarpsın bak.
<laughs>
İlk başta yazamadım. Sonra duyuru geçtim, tamam mı? Dedim ki Tuğkan abiyi bir toksik gözünden sallayabilecek olsanız ne sallardınız? Konu başlıkları. Asıl izleyici şerefsiz çıktı. Neler yazdılar bana.
Vay şerefsizler. Bu adamı niye kullanıyorsunuz bana karşı? <laughs>
Onların arasından en böyle hani toksik gözle söylenebilecek şeyleri çektim ben.
Ha ben de oturdum baştan sona sen yazdın sandım. Yani sen yazdın da
Ben bunu sende yazdım biliyorsun. Ben yazdım. Ben yazdım zaten abi.
konu başlıklarını diyorum yani.
Konular benim değil. Bunu bu arada senin evde yazdım biliyorsun.
<laughs> Eyşan amına koyayım.
<chuckles> Hayır ama o sırada dedi ya muhabbet.
Evet evet.
Söyledim, yazdılar, yazdım.
Yok çok iyi bu arada.
Tehlikeli
Bana da sordu. Yani dedi ki abi bak bütün toksiklikle gireceğim yani. Dedim, gir girebildiğin kadar.
hayat ama hiç yastan bu olmaz, sesi gelir bana parazit bastan da olur.
Bu parçanın içinde de başka yerlere de laf sokma var. Bir de öyle bir kalem de koymuş içine. Hani sanki bana söylüyormuş gibi yapıyor ama değil mi? Yanlış yorumlamıyorum.
E tabii. Olay abi ironiyi anlayabilmek işte.
Böyle bayağı evet.
Açıp okuyan insan oradaki ironiyi yakalıyor zaten.
Aynen öyle.
Delikleşip kafana da fi taksam ne olur? Tetik çekip yasak ama değil kassam ne olur? Rakipleşip masakayla fi tatsan ne olur ha?
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama
<laughs> Tam 45 yıldır sigara içiyorum.
Korktum yeminle.
hoşlanmadı sanırım, umrumda değil o yüzden her yayın. 2 saat ağlayıp duruyorsun da neden ece değil. Yetmedi sabır yapıştı doğrular yakana hazır. Sonunda hazırladı bizim akım, elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Söyle neden? Toksitep çekinmeden savaşı rap önce feden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu dile göremeden. Tut değil dostum bu anca bir öneleme. Terdik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet görevine oyu ve de dönevine. Hadi.
Sakat bir limoncu yol alamaz artık. Seyirciye oynar ve bocalar abartı. Son olarak dramamı sorgulama. Toksiyim ben, dramayı köpek gibi kovalamak hakkım. İşi gücü içeriği yayını bıraktım. Toksikleri topladım ve sayını abarttım. Yapamadım Twitch'teki dayımı da.
Evet hemen bakalım.
Güneşi daha çok paylaşalım diye.
Arkadaşlar şey premium bitmiş de.
<chuckles>
<laughs>
Tüm altın kapaklı Lipton Ice Tea'lerde 1 litre hediye.
Bayağı abi.
Oğlum abone olun lan.
Atsan ne olur? Rakipleşip Masakayla feat atsan ne olur ha?
Bu yayında benden çok Tuğkan abi stres olmadıysa ben bir şey bilmiyorum.
Yemin ediyorum öyleydi. Senden çok stres oldum. Her an hani böyle yıldırım hızında çıkacak bir yumruğa blok koyabilir miyim diye <laughs> sürekli onu düşünüyorum amına koyayım. Bak hep ona yakınım, fark ettin mi bak.
Şu sol el özellikle böyle bir oraya doğru gidiyor.
Bak şimdi bak. Bak şimdi.
Atsan ne olur ha?
Bak hazırım bana hazırım bak.
Dur abi.
Bak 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 bak. Sikerim sakın ha falan. <laughs> Bir de bak şey yapıyorum, rahatlatıyorum böyle hani şaka bu diye.
Gelmedi sanırım, umurumda değil, o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da neden mece değil, yetmedi sabır, yapıştı doğrular yakana hazır, sonunu hazırladı bizim.
Adam bir çekildi öyle.
Söyleyeceğim. Parça kötü değil değil mi ama yani?
Yo.
Ya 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 ya.